Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Jennifer Lopez hem Instagram hesabını hem Twitter hesabını Bangtan ve Permission to Dance ile doldurmuş. Bu da aklımızın bin bir türlü ihtimal ile dolmasına sebep oldu. Namjoon'un Entertainment Weekly röportajındaki her şeye açığız. Belki zamanı geldiğinde İngilizce, Korece veya İspanyolca gibi herhangi bir dilde şarkı yayınlayabiliriz demesiyle başladı. Sonra 19 Temmuz'da BTS ve J.Lo birbirlerini Twitter'dan takibe almıştı. Şimdi de Lopez Twitter hesabı üzerinden kendi şarkısı ile BTS'in Permission to Dance şarkısının birleştirildiği bir versiyonun videosunu paylaştı. Ayrıca Instagram'da da Big Hit'i etiketleyip böyle bir görüntü paylaştı. Twitter'da paylaştığı videodaki kişi efsane 10 şarkımızın koreograflarından Sienna Lalau. Aynı şekilde J.Lo'nun son şarkısının da koreografisini o yapmış. Jennifer Lopez'in videoyu paylaşması neyse de şarkıların birleştirilmiş hallerini Instagram hesabından paylaşması benim içime kurt düşürdü. Bu üst üste gelen etkileşimlerin altından sizce ne çıkar? Yeni bir şarkı mı yoksa yeni bir Permission to Dance versiyonu mu? İki ihtimal de bana uyar. Neyse, bekleyip göreceğiz. Bu etkileşimlerin sonu nereye varacak? Haydi teorilerinizi paylaşın. Yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.